YOOSEE kablosuz IP kamera sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Bugün size çift kameralı panorama gösteren özel bir kameramız var. Sabit görünümlü fakat çift lens, çift kamera, özel bir kamera. Bunu tanıtacağız, bunu kuracağız, göstereceğiz. Bir kameranın yetmediği fakat açısal olarak da iki kameranın kullanılamadığı yerlerde kullanmak maksadıyla geliştirilmiş özel bir panorama kameramızdır kendisi. 12 voltla çalışır. Hem kablolu hem kablosuz olarak modemle tanıtabilir, kullanılabilir. Aynı zamanda NVR kayıt cihazlarında da senkronize olarak çalışabiliyor. Kameramızın uygulaması iCS ve XM'dir. Şimdi iCS ve XM uygulamasını telefonumuza indireceğiz. Biz de bu arada kameraya kutu içerisinden çıkan adaptörümüzü takıyoruz. Enerjiyi veriyoruz. Kameramızın yaklaşık olarak bir 60 saniye gibi bir açılma süresi var. Kameramız bu arada açılacak ve biz de bu arada uygulamayı telefona indireceğiz. Evet. iCS ve XM'ye aynı tabanda aynı uygulamadır. iCS Pro uygulamasını görmüş olduğunuz bu uygulamayı telefonumuza indireceğiz. İndirdikten sonra haliyle açıyoruz. Şu anda telefonumuza yükleyelim. Bu arada kameramızda kendi İngilizce ve Çince olarak kameranın açıldığını ve ayarların yapılması gerektiğini gösteren ifadelerle sesli ikazlar veriyor.
系统 启 动中。Connect to router successfully. 连接 路由器成功。
iCS Pro uygulamasını telefonumuza indirdik.
System starting up.
Kameramıza enerji verdik. Kameramız açıldı.
系统启动中。
Çince ve İngilizce olarak kuruluma hazır olduğunu söyleyen ifadelerle cihazımız açılıyor dediğim gibi.
Wi-Fi configured.
Burada görmüş olduğunuz gibi artı işaretine tıklıyoruz.
开 始快速配置。
Kamera ekle sekmesine tıklıyoruz. Sonraki adım sekmesiyle devam ediyoruz. Bize ait olan 2.4 Wi-Fi sinyali veren kendi modemimizi seçip belirlemek sekmesine tıklıyoruz. Tekrar belirlemek diyoruz. Burada 180 saniye saymaya başlıyor ve hemen anında kameraya senkronize oluyor.
Connecting, please wait.
Burada bekliyoruz. Bakın eşleşmeler yapılıyor.
正在连接，请稍后。
Hem İngilizce hem Çince bağlantının kurulduğu hakkında bilgi veriyor. Kameramız kuruldu.
Connect to router successfully.
Şimdi burada kameramıza bir şifre belirleyeceğiz.
连接路由器成功。
Bu şifreyi iki kez arka arkaya gireceğiz. Toplam 8 haneli harf ve rakamlardan oluşan bir şifre olacak. Ben şimdi şifreye gireceğim. Şifremizi belirledik ve ileri sekmeye tıkladıktan sonra buradan kamera için isim vermesini istiyor. Panorama diyelim. Herhangi bir isim verebiliyoruz. Kaydet dedikten sonra online şeklinde direkt kameramızın kendisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakınız bu şekilde panorama olarak muhteşem bir görüntü alıyoruz. Buradan HD pozisyona getirelim, bakınız.
Kameranın baktığı açıyı kamerayla telefonla gösterelim. Bakınız. Cep telefonunun kamerası bulunduğumuz yerden iki bölgeyi almaya yetmiyor. Fakat şu şekilde göster. Şöyle. Kameramız sağlı ve sollu şekilde toplam 180 derece bir açıyla, 180 derece bir açıyla mekanı komple görüntüleyebiliyor ve muhteşem bir görüntüyle bunu yapıyor. Bakınız, en ufak bir renklerde dağılma olmadan muhteşem bir görüntü alıyoruz. Söylediğim gibi tek kameranın açı olarak yetmediği fakat iki kamerada kullanılamayan yerlerde hem fiyatı bakımından ekonomik hem de işlevsel olarak muhteşem bir kamera. Ses gidiyor ve ses geliyor. SD kart buradan takılıyor görmüş olduğunuz gibi. 128 GB SD kart destekler. ICS ve XM uygulamasıyla çalışan, NVR'lara da entegre edilebilen muhteşem bir kamera. Bu şekilde koyduğumuz zaman tam 180 derece bir açıyla görüntüyü alabiliyoruz. Şu anda şu kamera şuraya bakarken karşı tarafı da görebiliyor. Bakınız.
System starting up.
Görmüş olduğunuz gibi kameramız tam karşıya bakarken 180 derece bir açıyla muhteşem bir görüntü alabiliyor. Çok fonksiyonlu bir kamera. Çok yerlerde kullanılacak, birçok açıyı kapatabilecek kapasiteye sahip panorama güzel bir kamera. Aynı zamanda diğer panorama kameralar gibi 360 panorama balık gözü şeklinde değil, normal güzel bir açıyla bunu yapması çok başarılı. Diğer panorama gösteren kameralarımız var ama onlar kavanoz dibi gibi yuvarlak şekilde gösterip içerisinde sağa sola oynatılabiliyor. Ama bu kamera direkt bu şekilde gösteriyor. Aynı zamanda otomatik olarak beyaz flash ledleri ve IR gece görüş ledleri mevcut. Ledlerin ikisi yarı yarıyadır. Yarısı kırmızı, yarısı beyaz şeklinde iç bölümlerinde hem siyah beyaz olarak gece görüş hem de lambalarını yakarak çakarak renkli bir görüntü de elde edebiliyoruz. O bakımdan da emsalsiz güzel bir kamera. Zaten görüntü kalitesi 4K şeklinde bozmadan görüntüyü alabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz senkronizasyon sekmesinden UHD ve yani Ultra HD ve SD olarak, yani görüntü transferinde sıkıntı varsa, internet altyapında düşüklük varsa SD modunu alıp düşük bir görüntü ve hızlı bir görüntü alıyorsunuz. Ama SD kartı zaten yine Ultra HD olarak kayıt yapıyor. Burada eğer internetle ilgili sıkıntınız yoksa Ultra HD'ye tıklayıp muhteşem bir görüntü alabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz mikrofon logosuna tıkladığınızda uygulamaya kullanırken şeklinde izinleri isteyecek. İzinleri eksiksiz vermemiz lazım. Buradaki logoya tıklayıp yakından yankı yapacaktır. Ses deneme cihaz kontrol. Sesimizi karşı tarafa gönderebiliriz. Aynı şekilde burada Görmüş olduğunuz gibi konuşunca ses de telefon üzerinden buradan gelmekte. Buradan diğer kameralarımızda olduğu gibi grafikleri değişik şekillerde kullanabiliriz. İleri geri yakınlaştırıp bakabilir. Buradan da otomatik ve anında ışık yakması ile alakalı ayarlar yapabiliriz. Herhangi bir hareket olduğunda uygulama üzerinden hemen bize bildiri gelecektir. Bunlarla alakalı da alarm ayarlarından alarmları ayarlayabiliriz. Temel ayarlar bölümünden bu sesli tonlar vardır. Kamera her elektrik gidip geldiğinde veya açıldığında ses veren, bunları da buradan kapatabilir. Bir daha ses duymayabiliriz. Bunları yapması çok basittir. Görmüş olduğunuz gibi kameramız profesyonel panorama, görüntüyü bozmadan güzel bir görüntü veren özel bir kamera. Her yerde kullanılabilecek bir kameradır. Burada görmüş olduğunuz gibi görüntülemek için sekmesine tıkladığımızda bulut sistemi veyahut da video oynatma sekmesine çıkacaktır. Video oynatma bölümüne girdiğimiz zaman burada SD kart takılı olduğunda buradan ileri geri o günkü kayıtları, geri dönük kayıtları da aynı kayıt cihazlarında olduğu gibi tarih gün olarak seçerekten devam edebiliyoruz. Burada aynı şekilde ileri geri aylar sayılabiliyor. Çok basit bir arayüz ve burada görmüş olduğunuz gibi alarm fizik olarak size gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi son derece şirin, kibar, estetik ve güzel bir kasaya sahip. Sağlı sollu şekilde 180 derece güzel bir açı ile görüntüyü yakalayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kameramız budur.